Kıymetli basın mensupları, edebiyat, kültür ve sanat dolu günler mavi cennetimizi beklediği için bizler gerçekten çok heyecanlıyız. Bodrum Belediyesi, Bodrum Belediyesi Kültür A Ş ve Gümüşlük Akademisi Vakfı'nın işbirliğiyle düzenlenen Bodrum Kitap Günleri basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere çok kıymetli iki konuğumuzu davet etmek istiyorum. Ee, Bodrum Belediyesi Başkan Vekilimiz Sayın Emel Çakaloğlu ve buyurun efendim ve Sayın Latife Tekin.
Kıymetli Latife Hocam, hoş geldiniz. Değerli basın mensupları, belediyemiz tarafından Gümüşlük Akademisi Vakfı işbirliğiyle Doğayı Okumak temasıyla düzenlenen Bodrum Kitap Günleri basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras, şehir dışı programı sebebiyle aramıza katılamadı. Sizlere saygı ve selamlarını iletti. Bir toplum kültürle, sanatla ve edebiyatla şekillenir. Bodrum Belediyesi olarak bizler de bu değerli etkinliklerle kentimize var olan kültürel potansiyel katkı sunmak amacıyla bu programı düzenledik. Değerli basın mensupları, yirmi yedi Ocak üç Şubat tarihleri arasında Herodot Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek olan etkinlikte kitapseverler, Türkiye'nin dört bir yanından gelen yayıncı, yazar ve şairi Bodrum'da buluşturuyoruz. Yaklaşık kırk yayın evi ve yazarın katılımıyla gerçekleşecek olan programda doğanın edebiyata, sanata ve insana yönelik etkilerini tartışacağız. Aynı zamanda birbirinden değerli yazarlarımızla tanışma fırsatı elde edeceğiz.
Ahmet Başkan'ın davetiyle Gümüşlük Akademisi olarak kolları sıvadık. E, doğrusu Bodrum e, Kitap Günleri için e, gecikti diye de düşünüyoruz. Bir önümüzdeki hafta ilki gerçekleşecek ve tabii e, devam etmesini diliyoruz. Her yıl Bodrumlularla e, yazarları, yayın evlerini burada e, buluşturabilsin belediye istiyoruz. Hep birlikte kolları sıvadık. Aslında akademideki gençler, e, Kültür A Ş'deki arkadaşlar, e, onların çok daha fazla emeği var e, bu süreçte. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Bodrum'a yakışır bir kitap günleri organize etmek bayağı bir emek, çaba gerektiriyor. E, o nedenle e, önceliğimiz bu bir haftayı e, mutlu, mesut geçirmek ve keyifli biçimde sona erdirmek.
Bir tane daha alayım.
Selçuk'un da sık sık.